Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Alanyaspor Beşiktaş maçına tepki vereceğiz. Aynı zamanda Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de maçları var. Onları da tabletten ve telefondan takip edeceğiz. Onlarla ilgili bilgileri de sizlere aktarmaya çalışacağız diyelim ve baba senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, e, ligin artık sonu geldi. Son iki hafta. Galatasaray'ı şu anda izliyoruz. Genç bayan takımları büyük ihtimal kupa kazandılar. Şimdi onun gösterilerini yapıyorlar. Beşiktaş bugün Alanyaspor deplasmanında. Tabii biz Beşiktaş maçını çekeceğiz.
Evet.
Ama Galatasaray maçına da tepki vereceğiz. Fenerbahçe maçına da bakacağız. Maç içinde bağlanacağız o görüntülere. Ee, Beşiktaş için üçüncülük için çok önemli bir maç.
Tabii. Ya garantilemek adına da.
Yani tabii garantilemek için. Şimdi Samsunspor'da bugün Sivas'ta oynuyor. Sivas'ta küme düşmemeye oynuyor ve çok zor bir maç oynuyor.
Mesela Alanya'da son böyle küme hattında.
Evet, son küme hattında. Ya Beşiktaş için zor bir maç olacak. Ee, kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Tabii ki burada Galatasaray taraftar ve seyircileri şu anda onları da görüyoruz. Ee, tabii ki şampiyonluğa, şampiyonluğa hazırlandılar.
Onlar da artık şampiyonluğa gelmiş ya. Full çekmiş stat.
Tebrik etmek lazım.
Evet.
Büyük bir başarı.
Beraberlikte şampiyonluğu getiriyor.
Evet, beraberlik bile onları şampiyonluğa getiriyor. Biz artık önümüzdeki seneye bakacağız.
Evet.
Beşiktaş'ın yapılanmasına bakacağız ve Beşiktaş'ın ileriki durumlarına bakacağız. İnşallah keyifli, güzel, e, bol gollü ve kazanacağımız bir maç olur.
Ama güzel. Zemin güzel.
Ve üçüncülük yolunda UEFA Avrupa Ligi'ne artık e, hem de UEFA Avrupa Ligi'ne öyle bir durum ki erken başlamamak adına, yani ligi Ağustos'a doğru açacaksın o zaman şey olarak e, Avrupa Kupa maçları.
Evet.
O yüzden erken dördüncü ya da beşinci olsan lige çok erken açmak zorunda.
Bir eleme oynuyor.
Temmuz'da neredeyse orada gruplar başlıyor. O yüzden Beşiktaş için önemli, güzel maç olur. Hak edenin kazanacağı her takım için bir maç olur. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Maç başlıyor.
Evet. Maç başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim. İnşallah kazanacağımız bir maç olur.
Ya inşallah güzel bir maç olur, keyifli bir maç olur.
Gabriel Paulista.
Kazanmamız da gerekir. Son üç maçımızı da kazandık zaten.
Tabii.
Buradan da hata yapmadan
Bundan sonraki aynen bu maç ve sonraki iki maçta kazandığımız takdirde üçüncülük garantileşiyor artık.
Yardımcı oyuncu çıkarttı topu oradan. Joao Mario.
Yani zaten sezon bitiyor.
ya bugün zaten Samsunspor'un alacağı puan ve puanlar önemli. Sivas karşısında kaybederse Beşiktaş işi bitirir.
Joao Mario.
Tabii kazanması da aynı da.
Sağ kanada gönderdi. Sonra Rafa Silva iyi paslar.
Güzel paslaştılar.
Rafa Silva taşıyor içeriye doğru pas
Ah!
Ah be, geçmedi.
geçmedi.
Çok güzel düşündü
Çok
Savunma girdi
o.
güzel düşündü.
araya. Şimdi Janvier.
Geçse arkada Rashica'ya gidiyordu.
Evet, bomboş.
Topuk pası Masuaku geldi oraya ama
Ya Rashica çevre kontrolü yok. Adam orta sahada bu topuk pası atıyor ya.
Ya orada içeri doğru şey yapacaksın.
Ya Rashica'nın acil Beşiktaş'ın ilk gitmesi gereken kişi Rashica zaten. Bu Rashica'yı tutmaması gerekiyor Beşiktaş'ın. Çok gereksiz bir futbolcu. Çok gereksiz.
Atacaklar Alanya oyuncular Fatih şimdi geriye doğru çıkarttı Rafa Silva.
Adamın vasfı yok ya. Yetişti.
Çok iyi.
Rafa Silva.
Vur lan.
Rafa Silva vurdu, kaleci başarılı.
Ah be.
Ah, orada Mustafa'ya verebilirdi ya.
Ertuğrul.
Bence daha etkili de vurabilirdi orada Rafa Silva ya.
on beşinci dakika. Bence de. Bir pozisyon Rafa Silva.
Ters tarafa bence. Daha ters tarafa.
on beşinci dakikada.
Ertuğrul uzandı.
on beşinci dakikada
Şimdi uzak köşe bu plase.
Çok göstermiş o köşeyi.
çok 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 belli etmiş yani.
Hmm.
Ertuğrul böyle çıkardı.
Çok üst düzey bir vuruş yapması lazım orada gole ulaşması için.
Joao Mario.
Svensson içeri gönderdi.
Güzel gördü.
Rafa Silva boşluk aradı. Tekrar Joao Mario.
Ah be!
Aa! Çok iyi gördü be.
Rafa Silva önüne vermedi de Rafa
Çok güzel de vurdu aslında.
İleriye. Dışarı gidiyor top.
Mario'ya verdi.
Arka arkaya iki pozisyon Beşiktaş'tan.
Baksana. Çok biraz daha yatırsa ayağını. Bak.
Bir tık, evet, bir tık. Bir tık. Ben bugün hem Rafa Silva'yı beğendim hem parantez açıyorum inşallah problem olmaz.
Ve Joao Mario bir vuruş.
Masuaku'yu çok beğendim bugün.
Masuaku ama son zamanlarda çıkışını yaptı ya.
Top dışarı gitti.
Masuaku iyi. Sadece bir tık Masuaku'nun gönlünü almak gerekiyor.
Biraz daha canlı olmamız lazım.
Çizgide Arden Şanay.
Şu golü bulmamız lazım ya. Golü bulursak.
Golü bulursak Beşiktaş açılır.
Koray.
Hem Alanya'da şeyden kurtulur.
Fatih.
Beşiktaş açılır golü atarsa. Benim her zaman dediğim bir şey var.
Hadi lan.
Svensson kafayla çıkıyor Beşiktaş.
Beşiktaş gol yemeden gol atması gerekiyor. Ee, Sivas düşecek artık.
Hmm.
Sola pas.
Samsun attıysa Sivas düşer.
Samsun attıysa biz de bu maçı almamız lazım.
Koray geldi, top aldı.
Çünkü biz bir puan önündeyiz.
Oynadı geriye.
Tabii. Yani bu maçı kazanman lazım ki o puan farkını koruyabilesin.
Yine bir on.
Tabii maçın daha geri kalanında ne olacağı belli olmaz. Belki Sivas atar.
Arden Şanay.
Sivas'ın kalması gerekiyor. Yani mücadele vermesi gerekiyor. Kaybederse galiba zaten Sivas bırakıyor.
Fatih.
Sivas gidiyor ha.
Nikora Janvier. Masuaku ortaladı. Ters bir kafa.
Aha!
Ah be!
Oo!
Be.
Abi ya!
Korner
Kendi kalesine atıyordu ya.
Fatih orada.
Ön direkte Fatih ters kafa vuruşu.
Fatih ters kafa vurdu. Arkada da dokunan olmadı.
Seken top dışarı gidiyor.
Güzel orta açtı aslında Masuaku.
Korner ya. Çok güzel orta açtı bak.
Korner.
Kavisli bir top.
Tam şeyin üst, Immobile'nin kafasına doğru atmış.
Oo kale ah kaleci dokunmasa arkada Mustafa dokunuyormuş bak.
Dokunmadı.
Bak.
Top dışarı gitti, korner.
Dokunmuş.
Aa, kaleci dokunmuş.
Hmm, tüh.
Aha, aha ve gol.
Değil, faul.
Offside mi?
Offside.
Osimhen offside'a yakalandı.
Offside.
Immobile'ye doğru. Kafayla indirdi.
Bence de offside. Ben de offside gördüm.
Fatih Mustafa.
Hacı Ahmet Uç bir tık daha şöyle güzel kessene ortayı ya.
Orta geldi içeriye. Sekti arkaya. Boş pozisyon, Immobile vurmadı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya Immobile ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor bu ya?
Niye geri veriyorsun ki ya?
Bir de geri dönüyor ya. Salak bu adam ya. Vallahi yemin ediyorum geri zekalı ya.
Ya orada göğsünü almış artık kaleye vuracak. Sen golcüsün ya.
Bir de geri pas veriyor. Lan neyine veriyorsun?
Savunmasında
Vursana orada, neyine tereddüt ediyorsun ya?
Allah Allah. Bak. Bak gösteriyor bak şimdi.
az önce yaşananlar.
Bak aldın. Bak şimdi. Aldın göğsüne.
E vurabilirmiş orada ya.
Ya, ya niye dönüyorsun ya?
Açısı da var ya. Yapma ya. Vallahi yemin ediyorum.
Udokai.
Evet. Galatasaray golü buldu.
Gol attı mı?
Evet.
Evet, Galatasaray'da bir sıfır öne geçti. Osimhen attı galiba. Köşe vuruşuydu.
Evet.
Immobile'nin pozisyonuna takıldım.
Evet.
Evet, Galatasaray gol attı.
Şampiyonluğa adım adım evet şu anda izliyoruz.
Şampiyonluğa gidiyor. Köşe vuruşundan dediğim gibi.
Evet Osimhen.
Evet, Osimhen kafayı vurmuş.
İşte bak nasıl vuruyor adam.
Aynı boydalar. Bu vurabiliyor.
Bak.
Bizimki bizimki göğsüne alıyor, arkaya veriyor.
Üç kişinin arasından, üç kişinin arasından bak. Bak ne kadar zor bir pozisyon.
Güç, güçlü futbolcu. Görüyor, vuruyor. Bir tık da maskesinde yardımıyla.
Bak. Evet.
Galatasaray golü buldu. Adım adım şampiyonluğa gidiyor diyebiliriz.
Osimhen gerçekten ligde inanılmaz bir etki yarattı.
Evet.
İnanılmaz faydalı oldu. Gerçekten tebrik etmek lazım.
Eyüp maçı sıfır sıfır Fenerbahçe maçı.
Eyüp maçı sıfır sıfır. Beşiktaş maçına tekrardan geri dönüyoruz.
Temposu çok düştü.
Beşiktaş'ın evet, oyun temposu çok düştü. Alanya'da oyun temposu bayağı düşürdü.
E tabi gelemiyor zaten kalemize ve biz de biz de zaten aha
Gelemiyor. Biz de gidemiyoruz. Hücumsal problemler. Aha hadi Immobile be.
çok çapraza girdi.
Ya bu çok çaprazı giriyor. Top tutamıyor adam. Pas veremiyor. Bu adam niye var?
Evet, Galatasaray ikiyi buldu. Evet, evet.
Galatasaray iki de mi attı?
Barış Alper.
Çok hızlı attı ikiyi ve bence maçı bitirdi.
Evet, peş peşe.
Galatasaray artık şampiyon diyebiliriz. Adım adım değil artık bildiğimiz şampiyon oldular.
Evet, Galatasaray ve son haftaların formda.
Selfie çektiriyorlar. Ben Barış Alper'i beğeniyorum zaten.
Evet.
Ana yaptıkları şeye bak be.
Kayserispor çıkarken
Adam kullanamıyor. Çok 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 kötü gol yemiş Kayseri.
evet, Kayserispor topla çıkarken tamam, bitti zaten.
Bu maç üç dört olur. Galatasaray gövde gösterisi yapar.
Evet, bitti maç.
Taraftar önünde şampiyonluğu daha farklı bir skorla kazanmak isterler.
Bitirdi maçı. Şu anda şu gol bence maçı bitiren gol oldu.
Tabii tabii.
Defanstan topla çıkmaya çalışırken uzun top atıyorsun.
Çok saçma.
Bir iki topla Galatasaray gol atmış oldu. Ve maça da aslında baktığında Galatasaray kötü başladı. Oyuna da iyi başlamamıştı.
Aynen iyi başlamış. otuz dakikada bir şey yoktu ama
İşi bitirdi şu anda otuzuncu dakikada.
işte gol attıktan sonra çok çabuk cevap verdi. İki golle maçı bitirdi.
Şu anda sıra bizde.
Hadi biz de atalım artık yani. Biz de ilk yarıyı bir önde kapatalım.
Bizde şey şu anda çok kötü. Rashica çok kötü.
Rashica yok. Rashica'nın ben Beşiktaş'tan acilen gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı Chamberlain gibi. Chamberlain zaten gidecek galiba.
Ve Kayserispor şu anda yüzde yüzlük bir gol daha kaçırdı.
Kaçırdılar mı? Ya onlar atar kaçırır.
Hmm.
Galatasaray oradan bırakmaz artık. Ya Alanya'da hiçbir şey yok. Şu Alanya'yı yenmemiz lazım. Hatta üç dört farklı skorla yenmemiz lazım.
Kesinlikle. Fenerbahçe şu anda golü atmış durumda.
Fenerbahçe gol attı.
Evet, Fenerbahçe golü buldu.
Bakalım Fenerbahçe'ye. Evet gol atmış. Fenerbahçe bir sıfır önde Eyüp'e karşı.
Evet, şu anda Fenerbahçe bir sıfır önde ve Fenerbahçe golü attı ve çok büyük tepkiler var. Kim attı?
Fenerbahçe zaten seyirci çok fazla gitmemiş maça.
E ne gitsin oğlum? En-Nesyri.
En-Nesyri atmış. Kafayla atmıştır.
Neydi açık ayak mı?
Bu adamın ayak şeyi yok.
Galatasaray iki tane attı. Fener attı. Sıra Beşiktaş'ta.
Samsun attı.
Samsun da attı. Artık Beşiktaş'ın gol atması gerekiyor. Bir tepki vermesi gerekiyor.
Kesinlikle ya. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya.
Gol atıp şu düğümü bir çözmek lazım ya. Hiçbir şey geçemiyorlar bile ya.
Yok, gelemezler de biz de gidemiyoruz ya.
Geçiş oyunu bile yapamıyorlar.
Bizde de şey yok.
Hücumsal anlamda çok büyük problemlerimiz var. Rashica falan olacak iş değil bu.
Bak.
Al.
Sahada yürüyor bak.
Hayır koşma yok, mücadele yok. Aha. Of.
İşte maçın maçın en önemli pozisyonu Alanyaspor yakaladı.
Aferin Mert ya.
otuz üçüncü dakikada Mert yerden gelen topu çok iyi karşı.
Evet, evet.
Baksana çıkarken bak
Çıkarken şurada al. Defans.
Bekletmeden köşeye.
Çok iyi vurmuş o.
Çok çok iyi vurmuş. Mert de iyi kurtarmış.
Mertilov ve korner.
Hmm, yerden giden top.
Mert'in şu son iki üç maçtaki performansı gayet iyi.
İçeri doğru oynamak istedi. Kapattı savunma. Şimdi karşı atağa
Abi siz mal mısınız?
Kim o ya?
Adamlar
Ya
Yusuf
on kişi orada.
Mustafa, üç kişi adam tutuyor zaten.
yükseldi sol kanada Jovan.
Niye Alanya'nın önüne pas atıyorsun ki?
Cordova tek başına.
Sağda adam kaçmış Svensson, vereceksin onun önüne ya.
Çünkü neden?
Geri Cordova.
Svensson o işi yapamayacak bir adam olduğu için. Aslında orada böyle Ghezzal tarzı bir adam olsa
Ya o işi yap, hayır yapacak yapmayacak.
Ondan
Ona vermek zorundasın sen.
Jovan.
üç kişinin arasına niye top atıyorsun?
Joel ortaladı arkaya doğru kafayla çevrilen top Ujovan geldi.
Al. Top kaybı oldu şimdi.
Ujovan ve gol!
Al. Böyle de gol yersin şimdi.
Ujovan!
Ujoban gol attı sana. Orada yanlış pas yüzünden.
Corendon kırkıncı dakika.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Ujovan
Ya işimiz daha da zor şimdi. Gel de gol at bunlara.
öne geçiriyor kırkıncı dakika.
olacak iş değil. Zaten kötü oynadığımız belliydi zaten.
Çok kötü. Son beş on dakikadır batırmıştık zaten şu anda oyunu.
Bu sezon atan altıncı gol Ujovan.
Orada bir yanlış tercih
Evet, orada vereceksin Svensson'un önüne. Niye üç kişinin arasına top atıyorsun ki?
yirmi beşte ilk golüne imza atıyor.
Al böyle de golü yedin.
ve adam ilk golünü imza atıyor.
İşte
Yine ilklerin
Ya yine ilklerin takımı olduk ya.
bu pozisyonda Ujovan çaprazda bu vuruş Mert'i mağlup etti.
baksana bacak arası ya.
Zaten gol atamıyoruz kapalı savunmaya. Bir de bir sıfır yenik duruma düştük. Tebrik ediyorum ben takımı.
Spor bir, Beşiktaş sıfır.
Biz üçüncü falan olamayız böyle gider.
E, hak etmiyorlar böyle oynarlarsa. Kusura bakmasınlar yani.
Bitiyor.
Evet, ilk yarı bitti.
Trendyol Süper Lig'in otuz altıncı haftası ilk yarı skoru Corendon Alanyaspor bir, Beşiktaş sıfır.
Galatasaray ve Fenerbahçe'de de birazdan biter ilk yarılar. İlk yarı mı var mı baba?
Çok kötü bir oyun.
Gol kırkıncı dakika Ujovan'la geldi.
Yani beklediğimiz gibi değil. Şu anda biz hani şu anda şeye de bakıyorum. Samsun'da ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı.
Sezon altıncı golünü attı. Yusuf'un asistinde Ujovan.
E, rakibin kazanıyor.
Yani şu anda böyle
Sen bir sıfır geridesin ve
Beşiktaş karşısında gol
evet.
şu anda elli dakika boyunca on bir kişi kapanan savunmaya gol atmaya çalışacaksın.
giriyor. Alanya
Ve o çok evet çok zor.
İlk kırk dakikada atamadın.
Şu anda hani o zor gözüküyor. O yüzden valla Beşiktaş'ın bir an önce acilen toparlanması lazım.
İşte
Abi, direkt başında gol bulması lazım yani.
İkinci yarı. Hani evet direkt erkenden golü bulup işi bitirmesi gerekiyor.
son pozisyon buydu.
Bakalım ne olacak? Yani bu oyunla Beşiktaş'ın kazanma ihtimali yok.
İmkansız.
O yüzden bekleyip görelim.
Mert'te kaldı top.
Galatasaray ilk yarı iki sıfır, Fenerbahçe'de ilk yarıyı bir sıfır
Son pozisyonu
bir sıfır yani.
mı? Evet bir sıfır kapattı.
Mustafa Beklim abi servis verdi.
Bakalım ikinci yarıyı bekleyip göreceğiz.
İkinci yarı başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim.
Fatih.
Hadi bakalım ikinci yarı golleri hemen erkenden buluruz da.
İnşallah ilk, ilk yarıda aynen ilk yarıdan daha iyi bir maç olur. Golleri çok erken bulmamız lazım. Yani erken böyle altmış yetmiş değil.
Yani kırk beş, elli, elli iki
elli, elli bir falan.
Masuaku
Muçi de girdi Mustafa'nın yerine. Bence Rashica'nın çıkması lazımdı.
bence de risk.
Mustafa orada en azından mücadele ediyordu.
En azından hava topu alıyordu, bir topları mopları indiriyordu, bir şeyler yapıyordu.
Alisa.
İşte günah keçisi oldu.
Svensson.
Ben de buna üzülüyorum ya. Israr edilmesi lazım bu çocuklarda. Sen Rashica'dan ne kazanacaksın ki?
Burak.
Ne bekliyorsun?
Rashica boş topçu. Gidecek olan topçulardan bir şey
Aha offside yok.
Golü hareketlendi.
beklememek lazım.
Cordova son çizgi.
Çıktı.
Cordova sert çevirdi arkaya.
Aha.
Van vuramadı.
Aa.
İkinci hamle. Şimdi vurdu. Svensson.
Yemin ediyorum iki yiyeceksin, maçı bitirteceksin ya salak takım.
Kafayla geliyor. Johan Svensson.
Abi Svensson topu çizgiden çıkardı resmen ya.
Etkili geldi Alanyaspor.
Hayır, adam orada
Hayır.
Yine var.
bu ikinci golünü atacak ya.
Handa ya kariyer rekorunu adam hat-trick yapacak. Ya burada nasıl Mert'i geçiyor ya?
İşte Cordoba çok sert denemedi.
Bak.
Ben adam vursa iki sıfır oluyor maç. Ben görmedim ya.
Müdahale Svensson.
Böyle bir rezalet olamaz ya. Takımdaki bütün oyuncular çok kötü ya. Bütün hepsi ya. Bir tane iyi yok ya. Bir tane.
Derşonay ortaladı. Arkaya doğru Cordoba geldi. Dışarı
Valla
Vallahi iki yiyeceksin
yok.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
şimdi.
Alanya bizden daha net pozisyon buldu. Biz daha hiç pozisyon bulduk mu biz?
Yo.
Hiçbir şey bulamadık.
Hiçbir şey yok. Bir kaleciyle karşı karşıya kalmak yok.
Cordoba.
Bir orta açıp kafa vurayım yok.
Vermişti.
Derinlemesine top yok.
Şimdi Svensson.
Ceza sahasından cılız bir tane şutun var. Başka bir şeyin yok.
Mal mesalede gol.
Böyle vuruluyor işte topa. Böyle vuruyorsun. Salak gibi.
Yusuf.
Evet. altmışıncı dakikaya doğru geliyoruz. Beşiktaş'ta hala hiçbir şey yok. Galatasaray iki sıfır önde. Fenerbahçe maçı kaç kaç baba?
bir sıfır.
bir sıfırda Fenerbahçe önde.
Ama da Alanyasporlu oyuncular.
Yunus mu vuramıyor?
Immobile.
Yani Beşiktaş şu anda
Güzel.
Masuaku.
dördüncü.
Ya golü bulması lazım.
Masuaku dokundu.
Golü bulması lazım da birinci golü hadi buldun. İkiyi nasıl bulacaksın?
Muçi.
Ve golü şimdi bulması lazım.
Ernest Muçi. Tekrar Masuaku.
Daha hızlı oynamamız lazım ya. Çok.
Tek ilkine gitmemiz lazım.
Hacı Ahmetoviç.
Geriye dönüyor takım. Takım hep geriye dönüyor. İleri gidecek böyle atıp böyle bir iki kişi geçebilecek adamın yok senin.
Şuraya bak.
Rakip yarı alanda pas yapıyor siyah beyazlılar.
Yani pas dağıtıcın Hacı Ahmetoviç olmuş.
Joao Mario.
Adam yüzde elli pas atıyor zaten. Ya atıyor ya atamıyor. Immobile de orada boş jogging yapıyor.
Masuaku.
Hiçbir şey yapmadı Immobile.
Oyundan çıkıyor Beşiktaş'ta.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Semih Kılıçsoy.
İstatistiklerine bak. Top tutma yok.
altmış üç dakika boyunca hiçbir şey yapmadı.
Top tutma yok. Top saklama yok. Şut çekme yok. Ya bu kadar.
Sadece durdu ya, biliyor musun? Sadece durdu. Rashica bence yanlış zamanda çıktı. Hoca burada çok büyük bir hata yaptı bence. altmış üçte Rashica'nın çıkmaması gerekiyordu. Orada Mustafa'nın belki de şimdi çıkması gerekiyordu. Mustafa orada çok zorluyor.
Evet, Mustafa zorluyor.
Rashica ne yapıyor? Aldığı ceza sahası dışındaki topu orta sahaya veriyor.
Bence bence ya bence yanlış hamleydi.
Başka hiçbir şey yok. Burada yanlış yaptı. Bu yanlış bir hamleydi bence.
Ben olsam sana bir şey söyleyeyim mi? Arroyo ile falan çıkarım maça.
E, tabii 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 tabii.
Ya gerek yok ya. Ya hiç şey yani şurada Immobile'ye kazansan ne olur, Rashica'yı kazansan ne olur?
Yani gidecek futbolcular bunlar. Ya Beşiktaş'ta olmaması gereken, seneye olmaması gereken futbolcular.
Alanyaspor taraftarı dışarı.
Sen yedek kulübesindeki işte Mustafa'yı, Semih'i, işte Arroyo'yu, bunları kazanman gerekiyor.
Şonay.
Bu oyuncuları kazanman gerekiyor.
Aliti.
Bence Mustafa'yı çıkarmayacaktı. Ben.
Çıkar mı? En büyük hatayı orada yaptı zaten. Ben Rashica diye bekliyordum, baktım Mustafa.
Bence.
Rashica oyunda böyle gülerek böyle jogging atıyor yine. Her zamanki gibi. Başka yaptığı bir şey yok zaten adamın.
Sağ kanada yolladı. Şonay.
Kimle gol atacak hakikaten?
Joao Mario.
Kim ne yani? Kimsesi yok Beşiktaş'ın. İşte birisi gol at.
Masuaku'dan bir kez daha.
Kim atacak şu an?
Hacı Ahmetoviç.
Beşiktaş'ta bu takımda kimse gol atamaz. Şu anda.
Yavaş içeri Muçi. Sert top. Gol!
Gol be!
Gol be!
Gol be!
Rafa Silva!
Rafa Silva.
Arada.
Rafa.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Aa, offside mı?
Rafa Silva topu alana yolladı ama
Bir dakika ya.
Abi ya, tam lafımızın üstüne.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Burada offside yok.
Burada offside yok ki.
İşte pozisyon. Rafa Silva,
Aa, önde. Ama ayağa, ayağa bak.
Önde.
Ayak var.
Bruno Lima
Ben bu çok yanlış bir açı.
pozisyonun içindeki oyuncular. Offside kararı geldi.
Ayak var, adamın ayağı var.
Bize mükemmel açılardan sunuyorlar. Ha, şuradan olması gerekiyor.
Yok, offside yok.
Bu offside değil. Bu offside değil.
Offside değil.
Adamın ayakkabısı bir milimle önde.
Gol bu gol. Çok net bir.
Bir milimle önde.
Bu çok net bir gol.
Rafa Silva topu arkaya gönderdi.
Çok net bir gol. Çok net. Bu gol.
Bak. Gol.
Gol.
Offside gol bir bir.
Gol be.
İşte bu.
İşte bu be.
Silva gol attı. Beşiktaş beraberliği yakalıyor.
Offside yok zaten. Çok net belli.
Çok net.
Tam lafımızın üstüne geldi.
Offside yok.
İşte bu.
Rafa Silva
Baba.
Evet, tam rafımızın üstüne kim gol atacak, kim gol atacak derken.
Beşiktaş'ın beraberlik golünü atıyor. on ikinci gol bu sezon.
Ha, cevap geldi. Rafa gol attı.
Zaten tek gol atacak adam bu.
Şuradan bir tane daha sıkıştırırsan var ya.
Muçi'nin asistinde Rafa
Olabilir. Şu anda her şey
Bir tık
Silva
olabilir.
geç bulduk ama yine de bulduk golü.
Olsun.
Golü bulmak önemli.
Beşiktaş'a
Şimdi daha çok saldırmamız lazım. İnşallah kazanırız.
Seri hareketlendi, aldı topu.
İyi tuttu Semih orada topu.
Gene Arroyo. Arroyo geçti.
Bak.
Gene Arroyo. Yerden çevirdi o direkte Muçi.
Ah be!
Masuaku. Masuaku ortaladı. Solda
Aa!
Ya ikidir kaçtı. Bir sağdan bir soldan kaçtı ya.
Bak Arroyo'yu görüyor musun? Git.
Hakem bekleyin diyor.
Ya en azından orada bir çalım attı.
Sol yerde.
Bir şey yaptı. Bir orta açtı ya.
Ya maçın başından beri.
Ya Rashica'nın altmış üçe kadar durması çok gereksiz diye. Çok gereksiz.
Hayır işte hoca Mustafa'yı çıkarmasa şu
Masuaku'nun pası.
Yok, yanlış yaptı.
anda
Doğru.
altmış üçte Rashica'yı çıkartacağına orada Mustafa'nın çıkması gerekiyordu
Hemen top
şimdi Mustafa burada hava toplarının hepsine hakim olabilirdi.
gerekirse. Evet, alırdı. Ya orada kırk beşte gitti Mustafa'yı
değişiklik olacak. Enes oyuna geliyor.
Aç şunu, aç şunu, aç.
çıkardı. Çok yanlış, çok. Galatasaray maçında bir V A R pozisyonu var.
Svensson.
Penaltı mı değil mi diye bakıyorlar.
Yeni Arroyo. Rafa Silva, Arroyo yerde.
Ee, penaltı bence.
Oyun sürüyor.
Bence de.
Makas var orada bak.
Xavier.
Gördün mü?
Bilmiyorum, değiyor mu değmiyor mu?
Bir müdahalesi var.
Ve penaltı.
Evet, penaltıyı verdi Galatasaray maçında hakem.
Penaltı.
Evet, oraya da bir bağlanıyoruz.
Muslera gidiyor şimdi o bölgeye doğru.
Aha, Muslera atacak penaltıyı.
Aa, Muslera.
Çok ilginç.
Bilal sarı kart gördü.
<laughs>
Atabilir mi abi, ne yapacaksın? Adam bir gol atsın bari, adam gidecek bu sezon.
Sırada olan isimlerden biri Sarı'da.
Mus kaleciye bile gol attırıyorlar bak.
Ceza alanı duruma düşüyor bu sarı.
İstatistiğe bak.
O işaret geldi. Muslera.
Aha.
Geliyor topun üzerine Muslera.
Ve gol
Gol.
Gol at.
attı.
Muslera gol attı.
<laughs>
Kaleci tuttu ama
Muslera attı üç sıfır.
Pardon diye bak.
gol attı Muslera. Maç üç sıfır oldu. Galatasaray artık.
Evet, kaleci kurtarıyordu az kalsın ama <laughs>
Aynen. Artık şampiyonluk Muslera'nın üstüne çıkıyor bütün herkes.
Yıllar sonra
Şampiyon oldular.
oynadığı futbolda kurtarışlarıyla.
doksanıncı dakika artık. Maçta bitti diyebiliriz.
Şimdi yükseltti arka tarafa Keny Arroyo ceza sahasında.
Olmaz o işte.
Bekledi. Arroyo yerden. Semih.
Gol! Gol!
Gol!
Gol! İşte bu be!
İşte bu!
Aa, bir dakika.
Semih'i!
Maçın hakemi hayır diyor. Burada Rafa Silva'nın pozisyonu zannediyorum.
Ha. Faul var orada.
Hakem faul kararı verdi.
Faul.
Faul.
Net faul.
Fidan Aliti ve Rafa
Rafa yapma ya.
Fatih de nasıl böyle atıyor kendini.
Evet, Beşiktaş maçı da bitti. Ee, berabere bitti Beşiktaş.
Corendon Alanyaspor bir, Beşiktaş bir maçın skoru.
Son dakikada bir faul gerekçesiyle bir gol bulduk ama olmadı.
Bir gol bulduk ama olmadı.
Hakemden geri döndü. Evet, Beşiktaş hakkında diyecek fazla bir şey yok.
Ujolan ve karşıladı gollerini.
Baba, senin maç sonu yorumun var mı?
Yani maç sonu söylenecek bir şey.
Tıpkı ilk yarıda olduğu gibi yine bir bir bitiyor maç.
Çok kötü top oynuyoruz.
Beşiktaş.
Yani zaten maç içinde de zaten söylemiştik. Kapanan takımlara karşı hiçbir mücadele edemediğimizi. Bunun en büyük göstergesi dokuz kişilik Konyaspor'a karşı bile e, hiçbir şey yapamadık.
Evet.
Yani burada işte burada çalıyor abi. Orada şeyin faulü var.
Evet, orada faul.
Rafa'nın bir faulü var.
Rafa'da faul var.
Ondan sonra e, yani Beşiktaş'ın çok büyük eksikleri var. Çok büyük takım şeyi var. Bence hocanın burada çok büyük yanlış bir kararı var. E,
Çok büyük, çok.
Orada
Orada
Mustafa'yı
Mustafa'yı çıkarmayacak.
Mustafa'yı Mustafa'yı çıkarmayacaktı.
çıkarmayacaktı. Rashica'yı çıkartacaktı. Mustafa'yı ileride tutup uzun toplu hava toplarını
En azından evet. Yani çıkartacaksan Mustafa'yı da altmışta yetmişte çıkar. kırk beşte bileti Mustafa'ya kesiyorsun. Rashica altmış üç dakika boyunca sahada hiçbir şey yapmadı.
evet. Yani o yüzden ve ben Arroyo'nun oyuna girdiğinde bence biraz birebirlerde etkili olduğunu gördüm.
Yani orada gereksiz bir beklemesi var hocanın yani. E, evet, etkili olduğunu gördüm. Aynen.
Hani bu çocukta bir şey var, bir kumaş var. Hani belli ediyor. Ama tabii ki takım şu anda çok kötü. O yüzden ya tabii söylenecek bir şey yok. Ee, üzülecek de çok da bir şey yok. Çünkü önümüzde daha iki maç var. Daha önümüzde e, maçlar var.
Zor ama. İki maç var Beşiktaş'ın.
Evet, Beşiktaş'ın Rize maçı ve Bodrum maçı var.
Evet. iki maçta bence tehlikeli. Ama Rize maçı içeride. Rize'den ben çok fazla bir şey beklemiyorum.
Evet.
Bodrum'da o zamana kadar kümeye düşerse Bodrum maçı da garanti olur.
Büyük bir ihtimal kümeye düşer ve ben şu anda şeye bir bakayım, puan durumuna şöyle bir bakayım az bir dakika. Yok. Kayseri ve Beşiktaş, Bodrum düşer. Önümüzdeki hafta Kayseri yener bunları.
Bodrum düşer. Bodrum kaybettiği zaman e, berabere bile kalsa bence düşer. Alanya haftayı alır galiba. Ya onu bunu bırak ya.
Şey bakıyoruz. Samsunspor altmış elli dokuz. Tekrar geriye döndük.
Yani evet, iki puan fark tekrardan oluşuyor. Yani kazandığın maçlar aslında hiçbir işe yaramamış oldu. Bunu gördük. Yani bu maçı kazanıp bitirecektin sen işi. Bu maçı kazanıp bitirecektin.
Aynen öyle. Şu bu maçı kazanıp bitirecekti Beşiktaş işi.
Yapamadın bunu.
Ama Beşiktaş ayağına gelen fırsatı değerlendiremedi. Ve Beşiktaş'ın şunu çok net gördük ki demin de söylediğim gibi duran kapanan takımlara karşı inanılmaz bir zaafı var. Ve bence dediğim gibi maç içinde demin de söylediğim gibi hocanın Mustafa'yı çıkarması çok büyük bir yanlıştı.
Evet. Evet.
Çünkü son dakika bu oyunun buraya kilitleneceği belliydi. Sağdan soldan doldur boşaltlara gidecekti. En azından Mustafa hava topu hakimiyeti falan olur ama Beşiktaş oraya da baskı kuramıyor. Çünkü üçüncü bölgeye gelemiyor Beşiktaş.
Evet, evet.
Arroyo'ya girdi. iki üç kez ceza sahasının içine pas verdi. iki üç kez tehlikeli oldu.
E bir tanesi de gol oldu.
Bir tanesini gol attırdı ama o da faul oldu. Neyse dediğim gibi şu anda şampiyon Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. beşinci yıldızı aldılar.
Evet.
İnşallah önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir başarı elde ederler. Diğer takımlarımızı da Avrupa'da göreceğiz.
İnşallah.
Şu anda üçüncü ve dördüncü arasında büyük bir çekişme var. O yüzden tüm Galatasaray taraftarları, herkese tebriklerimi sunuyorum. Tebrik ediyorum.
Evet, kanalımıza abone olup, yorum yapıp, bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.